Sizin son sorunuzu şu şekilde iletmek istiyorum. Efendim, bizim İslam toplumunda şöyle bir alışkanlık var. Biz de Türkiye'de, ben de yaşadım. Mezarlara gideriz ve bütün geçmişlerimiz için Amme suresini, Tebareke suresini veya Yasin suresini okuruz orada. Bunun arkasında yatan hikmet nedir efendim? Bize izah eder misiniz?
Bazı hadislerde bazı Kur'an surelerinin faziletlerinden bahsedildiği doğrudur. Mesela hadis-i şerifte İhlas suresi Kur'an'ın 1/3'idir denmiştir. Şimdi bu demek değildir ki 3 defa İhlas okuyalım ve böylece Kur'an'ı hatmetmiş olalım. Buna benzer hadisleri anlamak için Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem'in hangi ortamda ve hangi sebeple bunu söylediğini anlamaya çalışmak gerekir. Örneğin İhlas suresinden bahsettik. Tabii ki İhlas suresinde tevhid konusu ele alınmıştır ve tevhidin önemini ve ağırlığını vurgulamak için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İhlas suresi Kur'an'ın 1/3'idir demiştir. Yani bu konu o kadar önemlidir ki Kur'an'ın 1/3'i bu konu üzerinde yoğunlaşmıştır. Hadislerde ölüm döşeğindeki birisine Yasin suresinin okunması tavsiye edilmiştir. Bunun hastayı rahatlatacağı söylenmiştir. Ama gitgide bu mezarlıklarda ölülere okunur hale gelmiş ve bir bidate dönüşmüştür. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in mezarlıklarda ölülere Kur'an sureleri okuduğuna dair sahih bir rivayet yoktur. Hastaya Yasin okunması tavsiyesi vardı ama hadiste de geçtiği gibi can çekişmekte olan birisine rahatlamak içindir. Ölülere okumak için değil. Kur'an-ı Kerim dirilere hidayet vermek için ve diriler için indirilmiştir. Ölülere Kur'an okuyun manasına gelen hadislere gelince bu hadislerin doğruluğuna ışık tutan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabelerinin yaptıklarıdır. Onların sünnetidir. Çünkü Kur'an'ı en iyi anlayan ve uygulayan başta Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem idi ve sonra onun yetiştirdiği sahabeleriydi. Onların yaptıklarını araştırmak ve ona göre davranmak en uygun yoldur. Araştırınca görüyoruz ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in birçok sevdikleri şehit oldular, vefat ettiler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de mezarlıklara giderdi ama orada Kur'an sureleri okuduğuna dair sahih hadisler yoktur.
Halbuki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den daha merhametli birisi yoktu. O kadar ki münafıklığı kesin olarak ortaya çıkmış olan Abdullah bin Übey bin Selül'ün cenaze namazını kıldırdı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. 70'ten daha fazla istiğfar etti. Eğer bazı surelerin kabir azabını hafiflettiği manasındaki hadisler bizim bugün anladığımız anlamda olsaydı, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu sık sık yapardı.
Evet.
Ve birçok sahabe buna şahit olup onlar da yapardı.
Evet.
Ama siret kitaplarında bunun bir örneği yoktur. Vaad Mesih Aleyhisselatü Vesselam dini doğru anlamanın altın bir prensibini öğretti. O usul şudur: dinin birinci kaynağı Kur'an-ı Kerim'dir. İkinci kaynağı sünnettir. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin fiili sünnettir. Yani yaptıklarıdır.
Evet. Evet.
Üçüncü ise hadistir.
Evet.
O üçüncü sıradadır. Tabii ki hadislerde çok değerlidir ama hadisten önce sünnet gelir. Onun için bu gibi uygulamaların dindeki yerin anlamak için hadisten önce sünnete bakmak gerekir.
Okey.
Hadislerde bazı surelerin faziletlerinden bahsedilmiştir ama bunu yanlış anlayıp günün belli saatlerinde sadece belli sureleri okumak ve sadece bununla yetinmek doğru değildir. Allah-u Teala müminler hakkında onlar gece gündüz Kur'an okurlar buyurmaktadır. Yetlûne âyâtillâhi ânâ leyli ve nehâri. Gece gündüz, sabahleyin de, sabah vakitlerinde de, akşam vakitlerinde de o Kur'an-ı Kerim'i okuyorlar. Bizim asıl vurgulamak istediğimiz şudur ki, bütün Kur'an-ı Kerim her gün düzenli olarak sırasıyla okunmalıdır. Sadece bazı sureleri okuyup Kur'an'ın geri kalanını bırakmak bu doğru değildir.
Evet.